Başlayabiliriz.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde sen en solacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehren ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim ben de çiğner, aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhadim var. Ulusum, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siverek gövdeli, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek seçme. Tanı, düşün, altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak, toprağı sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varını alsın da hüda. Etmesin tek vatanından beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadettir dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman besle bir secde eder varsa taşım. Her ceri hamdillahi başına kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa der belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal, ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağının hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Allah bu millete bir daha istiklal marşı yazdırmasın.